Mazal düzeldin. Hiç sevmedim senin mavi kafalı halini ya. Hangi rengi yedin? Hangi renk o bakabilir miyim? Sarı. Sarı mı anne bakayım? Aa sarı yedim ya. <laughs> <laughs> Mazal yedim ya. Mazal sen ne dönüştün böyle? Var mı? Tamam bağırma vereceğim su. Tamam vereceğim su. Bekle bekle bekle. Al suyu al suyu. Okulla gelirken beslenme çantasına içine bir şeyler koydum. Nasıl bir şeyler koydun ya? Ya masal yolda yolda gördüğün her şey şu beslenme çantasına koyma lütfen ya. Ne o ne ya? Bir şey. Bu ne? Ya beslenme okuldan gelirken beslenme çantasına neler koymuş? Cık cık. Aa bunlar ne? Ya sakın yeme sakın yeme. Bir şey sakın yeme. <laughs> masal sana o kadar yeme dedim ya. Niye yedi bunu? Ya masal. Of ya ne hale geldi bırak bu dans etmeyi bırak artık yeter. Masal. Bir su vereyim de su iç, su iç su iç. Su iç düzelirsin al su iç birazcık. Al birazcık su iç düzeldeysin şimdi tamam. Oo, oo düzeldin Masal sonunda. Masal bir şey söyleyeyim mi? Onlardan daha yemeni istemiyorum ya. Yeme bak acayip acayip şeylere dönüştün. Su verince düzeldin. Hayır Masal. Masal kızım ya yine neye dönüştün sen böyle ya? Kızım. Kurtaracağım seni de bir şey söyleyeceğim sana. Böyle kal bence ya. Hayır. <laughs> Hayır böyle kalmalısın. Bence böyle kal. Ben dönmeye geleceğim. Hayır gelme gelme tamam dur su veriyorum bekle suyu veriyorum. Evet. Al bu sudan iç şimdi. Gel iç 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 iç. iç. Düzeldim be oh be. Düzeldim daha. Masal öbür şekerleri de ben merak ettim neye dönüşeceğini ya. Bir tane de farklı renk yer misin sarı mesela. Ama ilk önce bir şey söyleyeyim mi? Sana acıkmadın mı? Sabahtan beri bir şey yemedin. Bir şey yemedin sabahtan beri. Bence ilk önce bir şey yiyelim. Tamam mı? Bir şey yiyelim. Neyse ye hadi ye. Hangisini? Aa, aa yine bir şey dönüşüyor. Mazal bu sefer de neye dönüştün? Sapsarı oldun. Dur bekle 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 bir tane su vereyim hemen düzel. Düzel. Ay zıplama zıplama çok. Zıplama suyu iç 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 iç. iç. Masal düzeldi sonunda. Oo düzeldi. Ya çok kötüydü biliyor musun? sarı olduğunu ben hiç beğenmedim. Bu sefer mavi yiyor. Hadi bakalım mavi de neye dönecek? Yedin mi? Ha yine dönüşüyor. Bakayım Masal saçların çok güzel oldu maviyince. mavi yiyince. Masal al bu suyu iç ya. İstemiyor mu? Düzeldi ama hop. Düzeldin hemen. Masal düzeldin sonunda. Oo düzeldi. Ya çok kötüydü biliyor musun? Sarı. He, evet, çok sarı var. Sarı neye dönüşecek? Sarıya ye sarı ye. Sarı neye dönüşecek? Çok merak ediyorum. Aa. Ay yine bir şeyler oluyor masala. Sağ ol. Bu sefer de ya, masal. Bu sefer neye dönüştün? Ne şeye dönüştü ya, masal? Mazal, Çok güzel dans et biraz. O <laughs> yorul biraz. <laughs> masal çok <laughs> çok güzel dans et. Hayır su yok sana. <laughs> su yok. <laughs> dans et dans et dans et. <laughs> tamam tamam veriyorum bekle Ay, bekle bekle bekle. Veriyorum bekle. Biraz dur oynamayı kes masal. Yaşıyorum. Dur bekle biraz dur. Tamam al suyunu al. Aa düzeldin. Neşeye dönüştüğünde neşe, nasıl yoruldun mu? Yine mavi alıyorum. Hayır mavi, mavi mi alacaksın? Turuncu al bakalım turuncu neye alıyorum. dönüşecek? Ha. Mavi yapma. Sarıyı alır mısın? Sarı. Hep çok sarı var. Sarı neye dönüşecek? Sarıya ye, sarıya. Ye. Sarı neye dönüşecek? Çok merak ediyorum. Aa. Ay yine bir şeyler oluyor masanın. Masam. Hayır bir şey içinde ya. Ya lazım. Ne hareket yapıyorsun. Bay bay hadi ben gidiyorum Masal. Süver bak yoksa yanına gel. Seni de robot ederim. Abi. Hayır. Ay çok güzel. Tatlı oldun böyle ama robot hadi. halin çok güzel. Tamam hadi su vereyim, su vereyim. Ama çok güzel duruyorsun böyle ya Masal. Sonra dedim? Ay sihirli sihirli sakızlar nasıl bir şeymiş. Hadi su vereyim sana. Gel, gel. Gel su. Aa düzeldi Masal. Nasıldı robot olmak nasıl bir duygu? Hı? Kötü müydü? Niye kötüydü ki? Hayır maviye mi? Ne? Mavi neye dönüşeceğim bilmiyorum. Hadi ye de ye bakayım. Ay yine dönüşecek Masal. niye neye dönüşeceğim bilmiyorum. Dans etmeye, Masal, çok güzel dans ediyorsun. <laughs> Oley. Güzel böyle kalabilirsin aslında. Hayır su vermeyeceğim. Biraz dans et biraz dans et. Hayır istemiyorum su <laughs> vermek. Çok güzel biraz dans et. Öf tamam tamam bekle veriyorum bekle bekle. Al bu suyu tut tut. Ah eh, evet düzeldin. Ba ya bir şey söyleyeceğim sana. Ay çok susamış. Çok susamışsın. Yedin. Hangi renk o bakabilir miyim? Sarı. Sarı mı anne bakayım? Aa sarıyı yedim ya. <gülüyor> <gülüyor> Masal ne <laughs> yedin? Masal sen ne yedin böyle? Var mı? Tamam, bağırma. vereceğim su. Tamam, vereceğim su. Bekle, bekle, bekle. Al suyu, al suyu. Oo, düzeldin Masal. Ne oldu? Niye o kadar bağırdın ya? Çok bağırdın ya. Çiğnemeyeceğim. Hayır, Masal bundan korktuğu için bunu daha çiğnemiyor. Çok ben korktu. Çiğnem. Sarıya çok bağırdı. Şimdi turuncuyu. Masal, turuncuyu mu deneyeceksin? Çok korkuyorum. turuncu da eve döreceğim Masal. Attın mı? At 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 at. at. Hadi turuncuda... Ay. <laughs> Aa yine dönüşüyor masal yine dönüşüyor. Masal şimdi de neye dönüştün böyle? Ya o kızım şu turuncu yemeyecektin ya. Öf gel düzelteyim gel gel suyu iç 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 iç. Ah eh, düzeldin. Ba ya bir şey söyleyeceğim sana. Ay çok susamış. Çok susamışsın ya. Ha hayır son bir tane kaldı onu da yemeni istemiyorum. Kırmızı yok, kırmızı da... Aa son bir tane yine yedi bakalım neye dönüşeceğim masal. Evet o da bizim olur. Aa Masal ne oldu sana? Masal kırmızı da neye dönüştü? Ben böyle kalacağım uçacağım. Hayır bu Venom zaten kötü ama o dans ediyor. Çok güzel tatlısın ya. Biraz yorul da böyle oyna biraz yorul. Ben tamam. gidiyorum Masal sen böyle kal. Baba. Böyle kal böyle kal. Çok güzel. Bir daha oyna. Evet. Elleri ayakları salla salla salla. Hadi gel gel su vereyim tamam. Su vereyim ama dur bak bardağı düşürürsün. Dur dur. Tamam dursana kızım. Masal dursana. Al tamam mı? al. Çi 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 çi. Hop düzeldi sonunda ya. Daha çiğneme daha çiğneme mi kırmızıyı? Oy renkleri ne olmuş böyle ya kırmızının tamam, Ben sonra çiğnerim. Hayır istemiyorum çiğnemin istemiyorum hayır çiğneme. Çiğneme bunları çiğneme. <laughs> Çok karışık bir yaratığa dönüşürsün masal istemiyorum. Tamam, hayır hayır Ben şey atacağım. çiğnedim. <laughs> <Ha>. Çok güzel <gülüyor> oldu. <gülüyor> <Hepsi> ben çiğnedim. <laughs> tamam. Hayır. Ben açamaz canım bak. Ya tamam, atacağım. Söz mü? Ben söz. Ay çok kötü. Çöpe at. Hayır. <laughs> Hayır. Masal hepsini çiğnedi ya. İstemiyorum çiğnemeni. çok kötü. Annen duymasın çiğnediğini. Dişlerin o kadar şey. <laughs> Doktora söyle. <laughs> Doktora söyler direkt. Yalan atma. Yalamadım bir kere. Çiğniyordun demin. Görün Hayır. Görüntü var burada. Yalan atma. Annen yakalamasın. <laughs> çiğnediğini.